Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim her iki rahmetliye, merhum Celal ağabeyimize ve Suat Hanım'a Rabbim gani gani rahmet eylesin. Bizim ve Suat Hanım'ın cenaze namazını kılacağız. Rabbim ona gani gani rahmet eylesin. Ve her ikisi de sizlerden lisan-ı hal ile hüsnü şahadet beklemekte. Merhum Celal Çabuker abimizi ve merhume Suat hanımı hala hayatındayken, sıhhat-ı kemalındayken nasıl bilirdiniz? İyi bilir. Bir daha iyi nasıl bilirdiniz? İyi bilir. Bir daha iyi nasıl bilirdiniz? Allah'a ve Resulullah'a iman etmiş, iyi birer Müsl güler yüzlü insan olduklarına, güzel insan olduklarına, Allah rızası için, cenab için ve Suat Hanım için şahidik eder misiniz? Evet. Şahidik eder misiniz? Evet. eder misiniz? Şahit eder misiniz? Peki kendilerinden razı mısınız? Razıyız. Allah hepinizden razı olsun. Haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal Haklarınızı helal ediniz. Helal Haklarınızı helal ediniz. Helal Rabbim niyetlerinizi Allahu Ekber Ekber Allahu Ekber السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله